Ginseng bitkilerin kralı olarak ben tanımlıyorum. Yani en müthiş, en önemli bitkidir. Ancak tabii bu kadar önemli olduğu diğer taraftan da son derece de pahalıdır. Ve gerçek ginseng bulmayı zorlaştırıyor bu da. Çünkü bir yıl sekonder ürün, katkılı ürün veyahut gerçek olmayan ürün piyasada bulunabiliyor. Gerçek ginseng gibi satılabiliyor. Bu yüzden öncelikle ginsengin güvenilir kaynaklardan, güvenilir firmaların ürünlerini ve eczanelerden alınması gerektiğini ben öncelikle vurgulamak istiyorum. Ginseng her derde deva. Yani mesela sinirsel olarak bir sorunuz mu var? Uyarıya ihtiyacınız varsa sizi uyarıyor. Daha canlandırıyor. Yatışmaya ihtiyacınız varsa yatıştırıyor. Aşağı doğru indiriyor. Kan şekerinizi düzenliyor. Yani yüksekse normale getiriyor. Düşükse normale getiriyor. Tansiyonunuzu normalleştiriyor. Yüksekse normale getiriyor. Düşükse normale getiriyor. Yani böyle bir bitki bir daha yok. Tek bir bitkidir bu. Panax ginseng olması gerekiyor mutlaka. Değişik tipleri var. Mesela kırmızı. Ginseng var, beyaz ginseng var, kırmızı ginseng, ginsengin toplandıktan sonra su buharı ile pişirilmesiyle elde ediliyor ve içerisindeki bazı maddelerdeki değişim nedeniyle daha farklı bir etki profili gösteriyor. Özellikle bağışıklık sistemini düzenlemesi bakımından da yine ginsengi öneriyorum. Tabii bazı insanlar yüksek dozlarda da afrodizyak, cinsel gücü arttırıcı etkisi nedeniyle maalesef ginseng bu şekilde tanınmıştır ama o ancak yüksek dozlarda olur. Ginseng'in normal şekilde kullanıldığında böyle bir etki beklenmemeli ve vücudu sağlığını korunması bakımından dengelenmesi bakımından son derece önemli bir etki olduğunu belirtmek isterim.